Ah ne güzel bir gün böyle. Şöyle kalkalım bakalım saat kaç? Saat sekiz. Tamamdır o zaman gideyim birazcık uğraşayım işlerle. Şöyle gidelim bakalım. Aa günaydın dostum.
Ula günaydınlar dostum, ne yapıyorsun? Ne var ne yok, iyi misin?
İyiyim dostum, sen nasılsın?
Ula dostum ben de çok iyiyim lan, ne yapıyorsun? Yeni partiyi duydun mu?
He ne partisi?
Ula dostum zombi partisi, zombi dıptı çıktı dıptı çıktı.
He zombi partisi mi? Nerede gördün sen bunu?
Ula dostum baksana her yerde ta- asılı pankartlar.
He bakayım bir. Nerede asılı? Oo orada var. Orada var. Oo, aa, benim evime bile asmışlar. E, zombi partisi not, sadece zombiler girebilir. Ne? Hey dostum, buna sadece zombiler girebiliyormuş.
Ula ben onu görmedim lan, nereye yazıyor?
Küçük bir harflerle yazmışlar böyle sağ altına.
Ula o zaman ne yapacağız dostum? Ha bir de sana postacı bir posta getirdi.
Ha postacı mı? Bakayım ne getirmiş? Aa bir kitap var burada. Bu kitapta ne yazıyor bakalım? E, zombiyseniz herhangi bir zombiye sorun, partinin yerini size söyleyecektir. Ha tamam. Partinin yerini öğrenmek için zombiye soracağız da biz zombi değiliz.
Ula dostum nasıl yapacağız o zaman?
Hmm, aslında benim aklıma bir fikir geldi.
Ula ne geldi dostum?
E, üç dört tane zombi bulacağız mağarada. Uyurken onların üstünden zombi kıyafeti söküp kendimizi zombi yapacağız.
Ula çok mantıklılar dostum.
Evet bence de mantıklı. Demirim var mı benim? Şöyle demirim varsa yapabilirim. Aa direkt makası varmış. Tamamdır, bu makas işime yarar. Şimdi o zaman akşam olmasını bekleyelim ve zombi avına çıkalım.
Ula tamamlar dostum, öyle yapalım o zaman. Ama ben akşamlar uyuyorum, gelemem, annem kızar.
Hey sen de anne kızması. Neyse tamamdır gelme sen. Bu arada arkadaşlar çaktırmayın. O tek başına yaşıyor. Korktuğu için söylemedi. Neyse hadi görüşürüz dostum. Akşama ben gideceğim.
Ula tamamlar dostum, görüşmek üzere.
İyi hadi görüşürüz bakalım. Şöyle o zaman birazcık bilgisayarda vakit geçireyim. Arkadaşlar akşam oldu. Baksanıza hava bildiğin karanlık oldu. Zombiler bile bu saatte uyuyordur. Şöyle gidelim bir mağara arayalım bakalım. İçine girelim ondan sonra. Burada bir mağara buldum. Şimdi zombi bulmam lazım. Umarım uyanık zombi yoktur. Yoksa beni ısırarak zombi yaparlar. Ben zombiye dönüşmek istemiyorum. Şöyle bakalım aşağıda bir yer var. Aha işte burası zombilerin mekanı. Ben biliyorum burayı. Zombi var mı burada? Bana dört tane zombi lazım. Aha bir, iki, üç, dört. Evet işte burada dört tane zombi var. Şimdi hepsini şey yapacağım. E, makasla kesip zırhlarını alacağım. Hazırsanız makasla kesmeye başlayalım. İyi birazcık sessiz olacağım. İlk önce şu zombi şöyle keselim. Hop kestim. Ve işte burada tamamdır oldu. Kaskı çıkardık arkadaşlar. Güzel. Şimdi sıradakini çıkarma vakti geldi. Ee, bundan ne çıkartayım? Bundan o zaman bundan gözlük çıkartayım şöyle. Hop kestim. Hop bu birazcık eğri oldu ama olsun. Birazcık yamuk kestim. Bunu çok güzel kestim. Bunu yamuk kestim. O zaman şimdi bundan bir pantolon çıkartayım hadi bakalım. Şöyle hop kestim. Hop işte bu da oldu. Tamamdır, pantolonu da aldık. Ve sonuncusuna da ayakkabı keseceğim. Hadi bakalım şöyle keselim bunu. Hop kestim. Ve işte bu da oldu. Tamamdır, güzel. Pantolon, gözlük, ayakkabı ve şey kas çıkardım. İşte burada zırhlar. Bunlar artık beni zombi yapacak. Şimdi yukarı çıkıp bunları deneyelim. Arkadaşlar zombi kıyafetlerini giydim. Bakın nasıl zombiye benzedim mi? Şimdi köylü dostumu korkutacağım. Şöyle hemen gidelim bakalım. Bakalım köylü dostum burada mı? Evet, orada beni bekliyor. Hadi bakalım. Hop be!
Ne oluyor lan? Zombi geldi, zombi geldi. Köy halkı uyanın.
Hey, sakin ol, sakin ol benim dostum bak. Hop benim işte fakirim.
Ne oldu dostum, ne yaptın sen kendine böyle, korktum la ben.
Korkmana gerek yok dostum. Hop zombi oldum tekrardan.
Demek ki başarmışsın la dostum.
Aynen öyle dostum, başardım. Şimdi yapmam gereken tek şey bir zombi bulup ona soracağım parti neredeymiş, sonra o partiye gideceğim.
Helal olsun la sana dostum, yaparsın sen, hadi yakayım göreyim seni.
İyi tamam ama uyumam lazım, akşam olsun tekrardan işe koyulacağım.
Tamam la dostum, görüşmek üzere.
İyi hadi görüşürüz dostum. Şöyle birazcık uyuyalım, çok yoruldum. Arkadaşlar akşam oldu. Şöyle size gösteriyor, hava karanlık. Şimdi dışarı çıkacağım ve zombi arkadaş arayacağım. Sonra da onlara partinin yerinin nerede olduğunu soracağım. Umarım beni kimse anlamaz ve partinin yerini söyler. Hadi bana şans dileyin bakalım. Kaskımı takıyorum ve yola koyuluyorum. Arkadaşlar tam altında zombi çift buldum. İki kişi konuşuyorlar. Bakalım partinin yerini öğrenebilecek miyim? Şöyle hemencik gidelim. İşte burada konuşuyorlar. Hey merhaba dostlarım. Ee, ben de sizdenim.
Ne iş arıyorsun burada?
Ee, size bir şey soracaktım. Ben partinin yerini bulamadım da söyleyebilir misiniz?
He tamamdır, sıkıntı yok, zombisin değil mi sen?
E, belli oluyor mu zombi olup olmadığım?
Hmm, tamam al bakayım, bu haritada partinin yeri.
Evet tamam, teşekkür ederim. Verin bakalım. Tamam, tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu haritadaymış. Evet buraya doğru gideceğiz. O zaman arkadaşlar partiye doğru gidelim bakalım. Ettikleri yer burası galiba, aşağıdalar. Oo, çok enteresan bir yerde parti yapıyorlar. Atlayalım bakalım. Hop atladım. Ee, neredesiniz? Oha. Bunlara bakın ne enteresanlar vallahi. Ben de bir zombiyim o zaman dans edeyim. Zıp çıktı zıptı çıktı. Tamamdır, ben de dans ettim. Ay eğleniyorlar. Oo, D J ekibi bile var. Merhabalar. Çok güzel. Ee, zombi değil. Bir tane dans eden kişi getirmişler ama zombi değil bu. Oo, demek bunu yemiyorlar. Vallahi çok enteresan bu gördüklerimi köylü dostuma anlatmak için sabırsızlanıyorum. Birazcık burada eğlendikten sonra köylü dostumun yanına çıkıp bunları anlatacağım. Ne enteresan bir gündü. Bu arada ben şu an şapkamı çıkarsam bunlar bana saldırırlar mı? Bilmiyorum. Neyse, buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız artık yorumlara da zombi fakir yazın bakayım. Hadi bakalım. Ben burada birazcık uzan eğleneyim. Dans edeyim müzikte. Ondan sonra köylü dostumun yanına gideyim. Ha köylü dostum buradasın demek.
Ulan fakir sen misin la?
Evet dostum benim benim. Olanlara inanamayacaksın. Neler gördüm bir bilsen.
Ulan ne oldu la dostum, anlat bakalım, merak ettim.
Dostum orada bir parti vardı harbiden. Zombi olarak gittim, kim güvenlik de yoktu. Kimse bana sormadı ama zombiydim tabii ki de. Ve gittim herkes dans ediyordu. Bildiğin partiydi yani.
Ulan eğlenceli miydi la?
Eğlenceliydi dostum, hatta videosunu çektim. Yarın izlersin.
Ulan sabırsızlanıyorum video izlemek için. Like de atacağım, abone de olacağım, bildirimleri de açacağım, yorum da yazacağım.
Adamsın sen, İnşallah herkes böyle senin yaptığın gibi yapar. Bir dahakine sana da bir kıyafet bulur, sen de gelirsin.
Aa, dostum çok iyi oldu la, beni de getir bir dahakine.
İyi tamam, seni de getireceğim, sakin ol. Neyse bayağı bir eğlendik. Şu kıyafetleri artık çıkarmanın vakti geldi dostum, ne dersin?
Ulan bence de çıkar dostum la, seni korkuyorum bak, bir bekle sana çıkar şimdi.
Doğru diyorsun, hemen çıkartayım şunları. Tamamdır, çıkardım artık, işte bu kadar. Al hatta bu kıyafetler senin de olsun.
Ulan teşekkür ederim lan dostum, satarım bunları, iyi para eder.
Evet bence de zaten al, bu da zombilerin partilerin haritası. Gidip bakabilirsin belki ama dikkat et, yemesinler seni.
Ulan o zaman ben de zombi olup birazcık eğleneyim la.
Eğlen dostum, bir hafta sürecekmiş parti.
Ulan o zaman ben gidiyorum la.
İyi hadi git bakalım, ben de gideyim evimde birazcık uyuyayım artık arkadaşlar. Bayağı yorucu bir gün geçirdim. Neyse arkadaşlar ben uyumaya gidiyorum. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmiyor. Video tam tamına bin like atmayı unutmayın. Hadi bakalım görüşmek üzere. Başka videolarda görüşürüz. Sağda ve solda iki video çıktı. Sağdaki ve soldaki videoları tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım tıkla tıkla. Sağdaki ve soldaki videoları tıklayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.